Pekiştirme testimize geldik. Kinetik teori ile ilgili dokuz sorumuz var. İlk sorumuz şekildeki sürtünmesi pistonlu kapta T Kelvin sıcaklığında bir miktar metan gazı varmış. Bu kaba mutlak sıcaklığı ilk katına çıkartırsak eğer e, bu işlemden sonra birim zamanda birim yüzey yapılan çarpma sayısı. Şimdi çarpma sayısı mol çarpı kök T bölü hacim çarpı kök molekül kütlesi. Şimdi molekül kütlesi değişmeyecek. Mol sayısı da değişmiyor birinci durumda. E, sıcaklığı iki katına çıkartırsak burası kök iki T katına çıkar. Aşağısı da iki V olur. Hacim iki katına çıkar. Dolayısıyla e, burası iki katına çıkarken burası kök iki katına çıkar. Payda daha çok büyüdüğü için çarpma sayısı azalacaktır. Eşit mol sayısında helyum gazı eklenirse içeriye helyum gazı eklersek ne olur? Şimdi çarpma sayısına bakalım. Bir defa mol sayısı iki katına çıkar. Sıcaklık sabit. Mol kütlesine baktığımda e, birinci durumda e, hacim V idi. İkinci durumda da hacim iki V olacak. Dolayısıyla mol ile hacim oranı aynı oranda arttığı için bu oran gene değişmeyecek. Ama ne olacak? Molekül kütlesi azalacak. İçeriye molekül kütlesi hafif olan bir gaz eklersek çarpma sayısı burada artacaktır. Doğru cevap A seçeneği olur. Şekildeki sistemde musluklar aynı anda açıldığında aynı sıcaklıkta X ve Y gazları cam borunun K noktasında ilk kez karşılaşıyormuş. Şimdi K noktasında karşılaşıyorsa e, bu K noktası neresi tabii onu tam olarak bilmiyoruz. Hani şuralar L L ama şurası L bölü iki mi onu bilmiyorum ama sonuçta burada Y'nin hızının e, fazla olduğunu söylemek mümkün. Musluklar aynı anda açıldığında ilk karşılaşmayı O noktasına kaydırmak için o zaman Y'yi yavaşlatmak, X'i hızlandırmak gerekir. Yani burayı ısıtmak gerekir veya burayı soğutmak gerekir. Veya içerideki gazların türlerini değiştirmek lazım. Buraya ağır bir gaz, buraya da hafif bir gaz eklemek lazım. X'i ısıtmak işe yarayacaktır. X'in miktarını artırmak işe yaramaz çünkü miktarla bir işimiz yok. Yani mol sayısına bağlı değil, molekül kütlesine bağlı. Y'nin miktarıyla da işimiz yok. Y'yi soğutmak işimize yarayabilir. Doğru cevap B seçeneği olacaktır. Aynı koşullarda bulunan X ve Y gazlarını içeren yukarıdaki sistemde K muslukları aynı anda açılırsa X ve Y gaz tanecikleri ilk önce üç noktasında karşılaştıklarına göre şurası üç noktası, şurası iki V hızıyla gidiyorsa bir, iki, üç, dört. Burası dört V hızıyla gidiyor. Yani aslında hızı bir ise hızı ikidir diyebiliriz. Ee, buna göre X ve Y gazları hangileri olabilir? Şimdi iki kat kadar Y'nin hızlı olması demek X'in dört kat kadar ağır olması demek bunlar, değil mi? Çünkü karekök ile ters orantılı olduğu için, yani şöyle diyelim, X'in hızı bir, Y'nin hızı iki. O zaman X'in molekül kütlesini aşağıya, Y'nin molekül kütlesini yukarıya yazarsak bu kareköktü. Her iki tarafın karesini alırsak bir bölü dört oranı olur. Y'nin molekül kütlesini X'in molekül kütlesine oranı. Dolayısıyla Y, X, Y'nin dört katı kadar ağır olmalıdır. Şimdi burası on altı, burası dört. dört katı kadar ağır mı? Ağır. Burası altmış dört, burası on altı. dört katı kadar ağır mı? Ağır.
Ee, burası ne olur? dört kere on iki kırk sekiz, sekiz daha elli altı. Burası ne olur? yirmi dört, dört daha yirmi sekiz. iki katı kadar olduğu için olmadı. Doğru cevap bir ve iki D seçeneği olur. Dördüncü soruya geldiğimizde aşağıdaki tabloda sıcaklıkları belirtilen metan, kükürt dioksit ve helyum gazların difüzyon hızları aynıdır denilmiş. Şimdi bunlar aynı hızla hareket ediyorsa e, o zaman sıcaklıkla molekül kütlesi ters orantılı. Şimdi bunun molekül kütlesi altmış dört, buranın molekül kütlesi on altı, buranın da molekül kütlesi dört. E, bunların hepsi e, altmış dörtte birleşir gibi düşünürsek ama ters orantılı olarak yapacağız. Dolayısıyla burada en hızlı olan aslında helyum gazı. Dolayısıyla burada en soğuk olan helyum gazı olmalı. Peki helyum gazına bunu eşitlemeye çalışırsak o zaman metan gazının e, burada hani karekök olacağı için zaten dört kat iki katlık bir fark olması lazım. Dolayısıyla ben e, helyum gazının sıcaklığına T sıcaklığı dersem e, metan gazının sıcaklığı iki T sıcaklığında olmalı. Burada. Pardon, dört T sıcaklığında olmalı. Çünkü şey e, kareköklü orantılı ama molekül kütlesiyle e, şey arasında e, sıcaklık arasında tam ters orantı ilişkisi var. Yani şöyle, hız dediğimiz şey aynı kök içinde T bölü molekül kütlesi ya. Biz burada hızları eşitlemeye kalktığımız zaman e, aynı kökün içinde T çarpı molekül kütlesi gelir. Yani T bir çarpı molekül kütlesi iki eşittir. Kök içinde T iki çarpı molekül kütlesi bir gelir. Kökler gider. Dolayısıyla tam bir ters orantı bağıntısı çıkar. O zaman helyum en hızlı olacaksa ben bunun sıcaklığında en küçük sıcaklığı olan T'yi söylersem metan gazı bunun dört katı kadar fazla ağırlıkta olduğu için bu dört T olur. Ee, şeyse e, kükürt dioksit gazı bunun on altı katı kadar olduğu için burası on altı T olacaktır. Dolayısıyla e, buradan baktığımda e, sıcaklıkları arasındaki ilişkide helyum gazının sıcaklığının on altı katı T iki sıcaklığını verecek. T birin de dört katı bu e, T üçe eşit, on altı T üçe eşit olacak. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneği olacaktır. Aynı ortamda üç ayrı özdeş plastik e, elastik balonda bulunan X, Y, Z ideal gazların mol sayıları aynı verilmiş. Ağzı kısa bir süre açıp kapandığında e, balonlardaki gazın mol sayılarına bakarsak en fazla Z, sonra Y, sonra da X gazı varsa o zaman en hızlı olan gaz X gazı olmalı. Sonra Y gazı, sonra da Z gazı olmalı. E şimdi hız sırası böyleyken e, bunun molekül kütlelerine bakarsak o zaman X gazı çok hafif olmalı. Z gazı çok ağır olmalı. Z gazın molekül kütlesi Y'den, Y de X'ten büyük olur. Yapacağımız ilk yorum bunlar. Balondaki gazların basınçlarına bakarsak elastik balon olduğu için, aynı ortamda olduğu için hepsinin basıncı aynı olmak zorundadır. Molekül kütlesi en büyük olan Z olduğunu ispatladık zaten. Yayılma hızı da en büyük X'te olacaktır. Doğru cevap E seçeneği gelecektir. Şekildeki sistemde musluk sabit sıcaklıkta kısa bir süre açıp kapandığı ikinci kapta sıfır nokta iki mol metan gazının bulunduğu tespit ediliyormuş. Şimdi Metan gazından sıfır nokta iki mol geçiyorsa son durumda birinci ve ikinci kaptaki gazların basınçları oranı nedir? Şimdi metan gazından sıfır nokta iki mol geçiyorsa helyum gazından ne kadar geçer ona bir bakalım. Metanın hızı bölü helyumun hızı dersek metanın mol kütlesi on altı, helyum mol kütlesi dört. Şöyle kareköklerini aldığımda burası bir bölü dörtten bir bölü iki olacaktır. Dolayısıyla e, metan gazının hızı helyum gazının yarısı kadardır. O zaman ben buradan sıfır nokta iki mol gönderirsem helyum gazından sıfır nokta dört mol gider. Dolayısıyla burada sıfır nokta iki mol metan varken sıfır nokta dört mol de helyum olur. Burada sıfır nokta dördü çıkarırsak bir nokta altı mol helyum kalır. Burada ise sıfır nokta sekiz mol metan gazı kalır. Şimdi basınçlara bakarsak tabi burası iki V hacminde, burası V hacminde, aynı sıcaklıkta. O zaman şöyle bir şey yapalım. Birinci kaptaki basınç bölü ikinci kaptaki basınç dersek birinci kabın hacmi iki V, ikinci kabın hacmi V. Mol sayılarına bakarsak toplam mol sayımız yukarıda birinci kapta iki nokta dört, aşağıda yani ikinci kapta sıfır virgül altıdır. Sıcaklıklar da aynı. O zaman bu orana göre baktığımızda yirmi dördü altıya böldüğümde dört kalır. dört ile iki sadeleşirse iki kalır. Cevabımız iki bölü birden iki çıkacaktır. Aşağıdaki özdeş kaplarda bulunan X ve kükürt dioksit gazlarının sıcaklıkları ve mol sayıları birbirine eşittir. K musluğu aynı anda açıldığında X gazı kabı beş saniyede terk ediyor. Kükürt dioksit gazı ise yirmi saniyede kabı tamamen terk ediyormuş. X gazı hangisi olabilir? Şimdi e, bir defa mol sayıları aynı. Her ikisi de N mol N mol. Ee, özdeş kaplarda bulunuyorlar. Sıcaklıkları da aynıysa buradaki difüzyon hızları kesinlikle molekül kütlesiyle ters orantılıdıracağız kareköküyle. Ee, öncelikle şunu söyleyelim. Burada X gazı beş saniyede terk ediyor. Bu yirmi saniyede terk ediyor. O zaman hani V, V X çarpı beş saniye eşit olmalı V kükürt dioksit çarpı yirmi saniyeye. Bunları sadeleştirirsek dört kalır. O zaman ben kükürt dioksitin hızına V dersem X'in hızı dört V olmalıdır. Çok daha hızlı hareket ettiği belli. O zaman dört bölü bir diyeceğim hızına ve molekül kütlesine baktığımda X'in molekül kütlesini bilmiyorum. Kükürt dioksitin molekül kütlesi altmış dört. Buranın karekökünü alırsak. Her iki tarafın karesini alalım. on altı bölü bir eşittir altmış dört çarpı molekül kütlesi X. Şunlar sadeleşirse dört kalır. X'in molekül kütlesi dört olması gerekir. O zaman gazımız helyum gazı olabilir. Aşağıdaki sistemde K muslukları aynı anda açıldığında gazlar ilk olarak A noktasında karşılaşıyorlarmış. Şimdi buna göre karşılaşma süresi hangilerine bağlıdır? Şimdi süreyi belirleyen şey X eşittir V çarpı T ya. Süreyi belirleyen şey alınan yol, alınan yol ve hızla bağlantılı. X ve Y gazların tabi hız dediğimiz şey de kök içinde T bölü molekül kütlesine bağlı. O zaman gazların molekül kütlesine bağlı, sıcaklık değerlerine bağlı, borunun uzunluğuna da bağlıdır. Çünkü alınan yola da bağlıdır. Bu, bu boru ne kadar uzun olursa A noktası için o kadar süre geçecektir. Doğru cevap E seçeneği olur.
Oda koşullarında hidrojen florür gazı moleküllerinin ortalama hızı V metre bölü saniyedir. Aynı koşullar altında kükürt trioksit gazı moleküllerinin ortalama hızı ne olur? Ben yukarıya V dersem, aşağıya da V kükürt trioksit dersem, aynı oda koşullarında eridiği için sıcaklıklar aynı. O zaman kükürt trioksit molekül kütlesi seksen, hidrojen florür molekül kütlesi yirmi. Şöyle sadeleştirdiğimizde dört bölü birden burası iki bölü bir olur. Dolayısıyla kükürt trioksidin hızını çektiğimizde V bölü iki hızında olması gerekir. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Bu soruyla birlikte kinetik teoride bitirmiş oluyorsun. Şimdi sırada gaz karışımları ve kısmi basınç konusu var. O kısımda tekrar görüşmek üzere.